Şeyde nedir onun adı?
Bak geliyor.
Ha Şenol, ha Şenol.
Geliyor bak.
Takıldı zannettim.
Şenol bir tane yakaladın.
Var var var.
Şey yapmıyor ki.
Şenol.
Geldi bak.
Tamam.
Volkan'ın boyu yetmiyor bu derinlikte.
Çok güzel yaptı.
Dur geri gitme. Bak gene geliyor.
At çek, at çek.
Tane.
Bir tane.
Ha böyle yay yapacaksın.
2025 model.
Kendini alacaksın hemen onu.
İki tane.
Ya bu namussuz ya.
Dur.
Falçata malçata bir şey var mı?
Falçata illa ki var.
Kessene hocam şunu.
Bıçak ha. Şeyin aslarını keseceğim.
Baba.
Bak balık başka bir balık yakalanmış daha önce buna.
Oy ne oluyor?
Hmm.
Baba kapat şunu.
Bir ganca daha var ağzında.
Ağzında mı?
Hadi ya.
Ganca bizim misinamız değil, başka ama.
Ha, ağzında mı var?
Ha bak başka.
Baba
Bak.
Var mı bıçak abi?
şuradaki balıklara bak.
Bıçak bir şey de vardı ya, de vardı.
Ha.
Ya bıçak yanında mı?
<clears throat> Elimde de üstüm pisli. Al bakayım.
Ya çıkartmaya uğraşsam bu hayatta çıkmıyor. Aslara girdi kanka.
Bak oralara.
Özkan takım taklavat da geliyor.
Bu da ya tüfek tüfek hepsi var.
He.
Evet.
Aha.
O şeye takıldı.
Nerede baba balık?
Ya aslara girdi. Oradan çıkması imkansız onun.
Orada işte.
Daha iyi diyorsun.
Bir daha dokunsana.
Özkan Mera'yı bulana kadar iftar olacak ya.
Baba bir daha.
<clears throat>
Görsün balık da ondan böyle bir bu dedi.
Ama bak. Yalnız öbür köprüye gidin. Bu da